Bir alanımız var. Oraya gelir. Orada belirli bir karışımla beraber kömür madeni bant sistemiyle kömür silosu 2 ve kömür silosu 1'e bantlar sayesinde dolar.
Oradan. Onu adam yanmıyor mu onu?
44, 56 ve 70 olmak üzere 170 adet fırın kameramız var. Her birinde yaklaşık ortalama 20 ton kok kömürü madeni, kömür madeni şarj ederiz. Onun karşılığında içindeki 20 saat civarında falan koklaşma meydana gelir ısıyla beraber. O ısılarla sayesinde bacalardan ana toplamaya, ana toplamadan da yan ürünlere içindeki malzemelerin ayrışması için gazı alınarak 20 saatte koklaşmış olur. Koklaşan kömürü de arka tarafta itici arabası, bu kılavuz arabası, kömürün akışını sağlamak için bir kılavuz arabası bu. Bir de söndürme arabası. Söndürme arabası, evet, o şeyi alan, kömürü alan. Kızgın kömürü alıyor, söndürmeye gidiyor. Suyla söndürerek sonradan da bu rampalara geliyor. Rampalardan da kullanılmak üzere yüksek fırına, yine aşağıda bir bant sistemiyle yüksek fırına geliyor.
Şimdi abi bu oldu. Bu hale geliyor.
Evet.
Demir haline mi geliyor?
Hayır, demir madeni ayrı bir şey. Bu şu anda bildiğimiz kok kömürü. Yani kömür madeninin içindeki gazları alarak sadece saflaştırmış oluyoruz.
Normal kömür, bildiğimiz kömür haline
Evet, bildiğimiz kok kömürü haline getiriyoruz.
Daha yüksek sıcakta yanmasına mı?
Evet, evet, aynen.
Daha fazla.
Silodan boşalan fırını, silodan yukarıda şarj arabaları vardır. Şarj arabası silodan kömürü alır, gelir boşalan fırına 20 ton kömür şarj eder. Tabii. Şimdi mesela bu çıkan fırın boşaldı. Bu şarj arabası buradan kömür alacak ve bu fırının üzerinde 4 tane kazan var. O 4 kazandan eşit bir şekilde 20 ton civarında kömür madenini şarj edecek. O kömür yine 20 saat sonra yine koklaşmış bir şekilde kömürü haline gelecek. Yan ürünlerimiz var. Evet, 20 saat duracak kapalı bir şekilde.
Abi amacı onun içindeki karbondioksit.
Monoksit alıyor değil mi?
Karbon monoksit değil sadece. Yani tüm içindeki gazı alıyor. O gazdan naftalin elde ediliyor, katran elde ediliyor, benzol elde ediliyor. Yani bir sürü tabii.
Çıkan gazdan mı? Gazdan.
Evet. Yani bu burada bacalar vardır bakın.
Bu
Fırınların her birinde bir baca vardır. O baca şu ana toplama dediğimiz ana toplama gaz borusuna gelir. Oradan doğru da buradan doğru yan ürünlere gider. Yan ürünlerde de değişik tesisler vardır. İşte katran fabrikası, benzol fabrikası, naftalin fabrikası, bu tarzda gazı ayırt eden sistemler vardır. Ayrıyeten de yine burada üretilen kok gazını enerji olarak yakmak üzere yine yan ürünler bize dolaylı bir şekilde yine bize gönderir. Onu da biz ısıtmada kullanıyoruz. Yani fırın var. Fırının her iki yanında yanma kameraları vardır. Şu var ya, yani şu mesela fırın, burada da ayrıyeten kapalı yanma kameraları vardır. Orada yanan gaz o tuğlanın iki tarafındaki tuğlaların sıcaklığıyla beraber yaklaşık 1200 derece falan programı, yani günlük çıkaracağımız kömür sayısına göre, yani programa göre değişir. O şekilde ısınır. O ısıyla beraber kapalı ortamda emiş sayesinde bizden basınç yan ürünler, emiş sayesinde yan ürünlere gider. Aklınızda olan, takılan başka bir şey varsa yine yardımcı olabilirim.
Sürekli bir şekilde boşaltıyorlar mı tekrar?
Tabii.
Şimdi orası
Günlük bir günde 170 fırından 170 adet fırın çıkartıyoruz. Bu sürekli dönüyor. Sürekli dönüyor. Sıra halinde.
24 saat çalışıyorlar.
Efendim?
Vardiyalı mı çalışıyorlar? 24 saat.
Tabii 24 saat vardiyalı bir şekilde çalışılıyor.
İşçi güvenliğini nasıl sağlıyorsunuz? Mesela şuradan şöyle bir şey tehlikeli. Yani
Neresi?
kaynak yapan. Oradan bir düşme ihtimali var.
Şimdi normalde iş güvenlikçiler vardır. İş güvenlikçiler burada bunun şey bağlamasını ister. Kemer bağlamasını ister. Ama şu anda bareti var.
O
Eldiveni var. Sadece eksik olan
kemer. Bu abiler ne yapıyor şimdi? Niye kaynaklar?
şu anda orada demek ki bir parça geçirecekler oradan. Yani şimdi bu kömürün içinde mesela şu anda hiç gaz göremiyorsunuz değil mi? Hiç gaz yok. Evet, evet, aynen. Onlar da kapıları.
Aynen. 20 tonu dolduruyorsun. İçindeki gazlar alındığı zaman bu 14-15 tona 170.
20.
20 ton doldurup 14 ton alıyor.
Bu fabrika kaç yılında üretime başladı?
Şu 72, 86, bu da yeni kurduğumuz.
Öyle mi?
2013'te, evet.
Daha belli zaten renginde.
2013'te yapıldı. Yerinde şu
Bu iç duvarlarında ne kullanıyorsunuz ateşe dayanıklı? Tuğla mı var?
tabii silika tuğla.
Silika tuğla.
Silika tuğla. Ateşe dayanıklı şu anda yanımda yok.
Bir numunesi var mı şimdi? Bulabilir miyiz? Kırık mırık fark etmez.
Şu anda bulma şansımız biraz zor. Zor. Çünkü ambardadır yani. Şimdi yedek parçalarımız falan oluyor ama tuğlalarımız.
Buraya gelen
Şu anda çıkarken
Tamam, tuğla dediğimiz tuğlalar kırbaçla
Üretemiyor muyuz? Üretmiyor muyuz?
üretilmiyor şöyle yani fazla
Burada tuğlanın içerisinde
normalde üretilebilir.
Oranın başka bir yer var mı?
Normalde üretilebilir ama bir arz talep meselesi var. Türkiye'de böyle bir fabrika kurdun mu ortaya? Büyük noktada
Sadece buradan alacağı
yani lira, 3 lira, 1 lira, sen de onu zaten fabrikaya 20-25-30 sene o fabrikayı diyorum ya bak 72'de yapılmış bir fabrika.
Hele daha dayanıyor yani.
Tekne bazında tabii. Yani o fabrikayı
5 yıllık, 10 yıllık ömrü falan yok mu?
yok, öyle bir şey yok. Burada çalışana iş düşüyor. Yani çalışan işini gerçekten dört dörtlük yaparsa yani insan sağlığı gibi. Sen kendi bünyene ne kadar iyi bakarsan o kadar sağlıklı ve uzun yaşarsın. Onun için biz de yani normalde mesela yabancılarla beraber de çalıştık burada. Çeklerle çalıştık, Ukraynalılarla çalıştık. Onlar da bir bataryanın diyeyim, şu 56 fırınlık bir bataryanın,
Buna fırın, buna ne isim veriyorsun?
bunlar fırın. Bunların toplamı fırın bataryaları.
Fırın batarya.
Evet.
Batarya.
O bataryayı da biz nasıl ayrıştırıyoruz? Bir batarya, iki batarya, yani ana toplamalardan dolayı. Şurada şu ara var, görüyor musunuz?
Parçalar mı?
Bakın. Ara bölüm. Orası bir bataryadır. Tek bir bataryadır. Bu fırınlardan gelen gazı toplayan bir bataryadır. Batarya halinde yangınlara gidiyor.
Kapaklar
Arabalarda kapakları alma sistemi var. Bu sistemle. Otomatik bir sistem var. Düğmeye bastığınız zaman efendim şu anda göremezsiniz ve yani oraya çıkmanız da yasak. Bir kapak alıcı var büyük. Döner. Kapağı gider. Kaldırır. Ondan sonra geriye çeker. Ondan sonra döndürür.
Kömürleri bu tarafa döküyorlar mı?
Döndürüyor. Tabii. Buralara ve bu rampalara. Şimdi o tarafa gidiyor. O tarafta da var rampamız. Rampa dediğimiz şey. Oraya da dökerler.